Tayyip Erdoğan gençliğinde böyle değildin. İnceden inceye her şeyi elerdin. Hakikaten adaletsizliğin tümüne karşı çıkıyordun o zaman. Şu anda da ben istiyorum ki aynı şeyi sürdüresin. Bak son zamanlara gelmişsin. Sen de benim gibi öbür tarafa gitmeye az kalmış. Onun için adaleti güzel bir şekilde. Yani her zaman haklının yanında dur. Durmazsan Allah senin de bizim de belamızı verir ona göre. Ama bunu yayınlayacağım. Bunların hepsi eğer bak 3 maaş, 5 maaş alıp 7500 lira bunu söz konusu ediyorsalar bunların hepsi tepeden tırnağa hemşerim. Onun için diyorum ki ben 3-5 tane maaş alıp da orada ağzını açmayan şerefsizdir. Bitti, bu kim olursa olsun.
Sen 7,5'ta geçinemezken Sakarya AK Partili milletvekili 73'te geçinemiyor. Buna ne diyorsun?
Onlar geçinemez ama biz geçinemiyoruz. Biz zaten zam yapmadı ki bize. Zaten ben memlekete gidemiyoruz. Bir ki bir şeyimize şey yapamıyoruz. Ama Pir Sultan Abdal ne demiş? Hınzır Paşa bir gün senin de çarkın döner. Başka da bir şey demiyorum yani. Ne diyeyim başka, ne diyeyim yani.
Abim peki yani sizi ikinci sınıf, üçüncü sınıf niye muamele görüyorsunuz emekli olarak?
He. Bize zam yapmadı ki. Bize zaten işi yerine koymuyor ki bizi insan yani.
Peki abim kasada para olmamış olsa bu memura bu parayı nasıl akıtıyor?
Vallahi onun
Memura yine zam geldi mesela.
şeytan bunun neresinde bilmiyoruz ki ne yapıyor.
Yani emekliye zam vermezken memura bire zam alıyor.
Ya tamam, emekliye de yetmiyor zaten.
Evet. Evet. Bak ya, yani emekli yani süründürüyor emekliyi, başka bir şey yok. Yazık günah.
Teşekkür ederim abi.
Ya bak ben de emekliyim de.
Ha, sen de sağ ol.
Pepe.
Bak ben de emekliyim ustam. Emekliyim de. Sen şimdi bir şey konuştun ya CHP, AK Parti şöyle demiş ya. CHP'lilerin de o adam müsrifler var. Makam arabaları var. Şunlar bunu. Niye onlar da karşı çıkmıyor? Onlar da gel soru versinler. Hiçbir kişiye makam arabası olmayacak. İsrafsa israf olsun hadi. Sadece bu AK Parti meselesi değil. Hepsi birden versinler. Bu AK Parti'ye ait bir şey değil. Öbürler de versin. Ya bunu yayınlayacağım. Bunların hepsi
Yayınlayacağız abi, sözüm sözdür, namus sözü.
anladın mı? Eğer bak 3 maaş, 5 maaş alıp 7500 lira var ya emekliye. Bunu söz konusu ediyorsalar bunların hepsi tepeden tırnağa hemşerim.
Abim zaten halk da aynı, seninle aynı fikirde diyor ki herkes tasarruf etsin diyor.
Tamam, herkes tasarruf etsin. Ben 7,5'la tasarruf edeceğim. Ben emekliyim. Sen 150 bin lirayla tasarruf edeyim. Yok ya. Şeref. Burada kedi gibi bana oy oy şöyle çıkınca böyle diyeceğim, böyle diyeceğim. Oraya gidince ben meclise de kaç sefer gittim. Niye madem kendi aralarında demiyorlar ki ya bu halk neler çekiyor, biz şunda tasarruf edelim, bundan edelim. CHP'si de aynı, MHP'si de, o diğer bir sürü parti var ya.
Evet.
Hepsi oraya gidiyor. Maaşlar cebe konunca niye şekil şemal her şey bu kalemun gibi değişiyorlar? Onun için diyorum ki ben 3-5 tane maaş alıp da orada ağzını açmayan şerefsizdir. Bitti, bu kim olursa olsun.
Doğru söylüyorsun abi. Peki Recep Tayyip Erdoğan'ın bu 31 Mart 2024'ten sonra şaha kalacağız kendi cümlesine ne diyorsun?
Şaha kalka, inşallah kalkarız. Ben her zaman devletimden, milletimden yanayım. İnşallah kalkarız. Bak temennimiz var hemşerim, kalkarız inşallah. Çünkü biz yerlerde sürünüyoruz ya. İnşallah kalkarız diyorum ben.
Abi bir Recep Tayyip Erdoğan'a karşı halk artık güvensiz duruma geçti. Bunun sebebi...
Güvensizliğine ona bak bir şey diyemem. Hala halk inanıyor, güveniyor ayrı konu. Ha şimdi Recep Tayyip Erdoğan'a bir şey diyemiyorum. Yiyicileri çok fazla oldu. Anladın mı? Bak yiyicileri çok fazla oldu. Şimdi sen mikrofon tutuyorsun, senin mesela etrafındakiler <laughs> yiyip içiyorlar. Senin haberin yok. Zamanla haberin olması lazım. Bunlar da böyle bir kazığa çekeceksin. Aynı yerde kişi çok fazla durmayacak.
Doğru.
Gibi gibi önlemler alınması lazım. Yoksa kötü.
Abi bu kötü gidişat nasıl düzelir sence?
Kötü, kötü, kötü zat mı? İlk önce tasarruf hemşerim. Ne olursa olsun. Mesela saray dediğimiz yer var ya, tamam o halka ait olan bir yermiş, şudur budur, tamam. Oradan başlayacak. Ondan sonra da kamu yerlerinin tümünde yiyecek içecek de dahil. Yani onların yiyeceği içeceği de dahil. Bir de milletvekiller ben nasıl 5 lira veriyorsam hemşerim bir şeye, o da verecek. Hastaneye ben nasıl 3 kuruş. Öyle olmazsa halkın kıymeti de bilinmez, açlığı da bilinmez, susuzluğu da bilinmez. Aç aç olur, tok tok olur, anladın mı?
Evet.
Düzen olmaz, adalet olmaz, olmaz. Adaletin olabilmesi için yani adaleti tepeden böyle aşağı salacaksın. Adalet öyle olacak.
Peki abi bir emekli olarak şuradan Recep Tayyip Erdoğan'a nasıl seslenirsin bak bir emekli olarak?
Ben garibana, Tayyip Erdoğan'a ben normalde bak şu anda mesela Tayyip Erdoğan'a laf diyecek bir durumda da normalde değiliz, onu da bil.
Seslensen diyorum abi.
Seslensem ha şunu söylerim. Derim ki Tayyip Erdoğan. Tayyip Erdoğan'ın gençliğinde şeyliğimiz de olmuş birebir. Onun için diyorum ki avcılarda görüştüklerimiz de olmuştur. Tayyip Erdoğan gençliğinde böyle değildin. İnceden inceye her şeyi elerdin. Hakikaten adaletsizliğin tümüne karşı çıkıyordun o zaman. Şu anda da ben istiyorum ki aynı şeyi sürdüresin. Bak son zamanlara gelmişsin. Sen de benim gibi öbür tarafa gitmeye az kalmış. Onun için adaleti güzel bir şekilde. Yani her zaman haklının yanında dur. Durmazsan Allah senin de bizim de belamızı verir ona göre. Bak bunu diyorum.
Teşekkür ederim abi. Abi bir emeklisin galiba.
Emekliyim evet.
Abi geçinebiliyor musun? Hayat nasıl gidiyor senin için?
Hayat hiç iyi değil.
Değil mi?
Yok. Hayat çok kötü. Yani sanki Türkiye bitmiş. O şekilde. Evlenecek çocuk evlenemiyor. Ev tutacak insan 15 bin liradan aşağı kira yok.
Satın alacak olan insan da 2,5-3 milyardan aşağı ev satın alamıyor. Hayat çok kötü yani. Yazık, acıyorum şu gençlerin haline. Onlar ne yapacak bilmiyorum. Gelecek çok kötü.
Teşekkür ederim abi.
Evet.
Abim bir emekli olarak ne diyorsun bak?
Vallahi
Ne diyorsun? 7,5'la geçinebiliyor musun? Hayatını idame ettiriyor musun?
yok, geçinemiyorum da ben 20 senedir emekli olmuşum, alıyorum 7,5. Bugün emekli olan da alıyor 7,5. Nasıl kanun ben anlamadım. Geçinemiyorum. Geçim şeyi zor.
Peki ne yapacaksın abi? Geçinemiyorsun ama öbür taraftan da Sakarya AK Parti milletvekili ben de geçinemiyorum diyor 73 bin lirayla diyor. Ne diyorsun?
Onlar kendi keyfine bakıyor, bir sürünür. 73 milyar alıyor adam, diyor az. Bir vatandaşa da verir 7,5, diyor ki zaten bir kira 10 milyar, 15 milyar, 20 milyara kadar kira var. En düşüğü 7 milyara kadar kira var. En düşük.
Evet.
Bu adam nasıl geçinecek?
Bir genç olarak geçinebiliyor musun? Umudun var mı okul hayatından bittikten sonra kısmından?
Okul hayatım bittikten sonra bir umudum yok abi. Avukat olmak istiyorum, derslerimi falan düzeltmek istiyorum ancak pek mümkün olmuyor. Test kitaplarından tut, normal kitaplar falan hepsi pahalı. Ekonomik durumlar kötü. Geçinemiyoruz. Genç olarak yani hayallerimiz kısıtlanmış durumda. Önüne ket vurulmuş durumda yani.
Bir yurt dışı hayali olanlardan mısın?
Hayır değilim yani. Ülkemde kalıp ülkemi Allah'ın izniyle daha iyi bir yer hale getirmek için hedef ve hayallerim var.
Bir umut varmış da.
Ya bir umut olmasa da umut ben olmak istiyorum yani. O yüzden ülkemde kalmayı tercih ediyorum ülkeden gitmek yerine.
Sana fırsatı verirler mi ülkede?
Yani ya o fırsatı kendimiz yaratacağız abi. Kimseden umut beklemeyeceğiz. Bir kurtarıcı beklemeyeceğiz.
Dayın amcan var mı?
Dayım amcam yok maalesef. Torpilli değilim ama umarım olur.
Olsaydı bir umudun olurdu bence.
Evet. <laughs> Ama hala umudumuz var. Umudunuzu yitirmeyin.
Abi bu okul masrafları ne olacak? Yani okul masrafları gerçekten çok az. Ben de çocuk okutuyorum mesela.
Hı hı.
Dayanamıyoruz, baş edemiyoruz.
Evet.
Kaynak kitapları, devamlı okuldan bir şeyler istiyoruz.
Artı servisler falan her şey çok pahalı abi. Evet.
Nasıl dayanacağız? Ayakkabısı var, üstü var, başı var, forması var, var da var.
Ya abi artık insanlara şunu dayatıyorlar. Tek bir iş yetmez. Ek iş yapmak gerekiyor. Yani insan hayatını tamamen köleleştirmek üzerine kurmuşlar. Türkiye'de özellikle. İnsanlar geçinemiyor abi yani. Ek iş olmadıktan sonra büyük ihtimalle biraz zordur.
Gel abim gel, emekli abim gel buraya.